Şöyle arabayı şöyle tam şöyle şu, tam şöyle bir park edeyim. Mükemmel. Beyler hoş geldiniz. Cidden cidden bu arada arabanın tekerlekleri mekerlekleri Lamborghini be. Beyler bu Lamborghini'yi almak için harbiden çok çalıştım abi. Kolay gelsin beyler. Ee, beyler harbiden bu Lamborghini cidden çok güzel oldu. Çok hızlı bir araba beyler. Dünyanın en hızlı arabasına ben sahibim şu anda Minecraft'ta abi. Ama neyse ama cidden çok pahalı. Ee, beyler yeni evimiz böyle yeni şehrimiz hayırlı hayırlı uğurlu olsun beyler. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir ev. Şimdi e, bir mutfaktan başlayalım. Mutfak burası beyler. Burada bıçaklarımız, kurabiye. Burada kah- kahvelerimiz var. Pizzalarımız var. Burada mangallık şeyimiz var. Bu, burada buzdolap var. Bakayım bir şey var mı? Yok. Neyse ben şu paraları nereye koysam acaba da. Burada crafting table'ımız var beyler. Ee, burada da beyler şöyle masa kahvaltımız var yani böyle e, kahvaltı da yapabiliyoruz burada da. Ee, acaba Savaşçı ile Içkin ne zaman gelecek? Ama neyse gelir onlar bir gün. Ee, burada koltuklarımız var beyler. Bu bayraklar beyler bunlar e, konsey bayrakları yani. Bunlar yani e, mesela bizim konseyime, konseyimize katılanlara bu bayraklardan vereceğiz ve bu bayraklarla beyler bizim işte bize katılacaklar. Herobrine'le birlikte savaşımıza katılacaklar. Ee, üst kata bir geçelim beyler. Harbiden beyler cidden anlata anlata bitmez bu evin özellikleri. Yine kitaplı kitaplıklarımız var beyler. Şöyle odamı da tanıtayım beyler. Şöyle gördüğünüz gibi kitaplar falan var. Ee, burası benim çalışma alanım ya. Burada bilgisayarım falan da var. Ee, bakalım burada bir de yatağım var beyler. Burada da işte e, mesela kahvaltımı bir gün orada bir gün burada yaparım. Belki pizza şey yaparım, gömerim. Ya da mesela ne yapayım yani araştırma falan yaparım. Buradan hani hallederiz yani. Ee, burada da gördüğünüz gibi böyle şeylerimiz var beyler. Ee, böyle yani beyler. Şimdi bakalım bakalım daha neler varmış beyler. Ben de siz, sizle birlikte görüyorum. Abi burası nereymiş? Ana burada bizim saatlerimiz var beyler. Şöyle abi tanıtayım size. Zaman saati gördüğünüz gibi bu zamanı donduran saat. Yani bunu yani bilmiyorum bir an yani evde buldum yani. Neyse yani bu saat abi cidden harbiden çok iyi oldu. Ben denedim beyler bir kere. Harbiden çok güzel oluyor. Şöyle beyler şu saatte ne işe yarıyor? Şöyle. Hatta beyler bundan zamanı mekanı kontrol edebiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi böyle sabahtan akşama doğru oluyor. Şöyle ben beyler ama cidden çok hızlanıyoruz. Bu saat sağ olsun. Bu da bu saatimizde e, tabii ki de zamanı donduruyor. En güçlü saat bu beyler. E, bu saatin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmediğim şeyi kurcalamayacağım. Ee, burada da beyler rüzgar kalkılıcımız var. Şöyle paralarımızı biz buraya koyabiliriz aslında. Şöyle koyalım koyalım. Şu dursun bende kırk beş şeylik. Dursun. Ee, burada portal silahları var. Ee, bakayım.
Bunlar var bir de. Bir bakalım beyler. Şimdi portal silahını kullanmayacağım. Dursun abi. Şu yine portal silah. Aha beyler harbiden bunlar cidden çok güzel. Baksanıza. Of harbiden şöyle. Abi bu silahlar ne işe yaradığını bilmiyorum. Ee, mesela adamları filan havaya kaldırıyoruz. Kal- havaya kaldırıyoruz da. İşte e, mesela daha fazla özellikleri var mı onu ben bilmiyorum beyler. Adamlarımda denedim. Şöyle abi tamam, bunları da koyarım, zümrüt blokları falan, bunlar da e, şeyleri, tüpleri şöyle koy. E, beyler bu da şey beyler, gördüğünüz gibi içinde enerjisi yok yani. Bu da öyle bir silah beyler. Enerjisi olmayan silah. O e, şeydekiler işte o kaptakiler onu şey yapıyor, dolduruyor. E, şimdi tuvaletimiz olmazsa olmazımız. Şöyle gördüğünüz gibi mesela buradan hava filan şey oluyor. Ee, burada da tuvaletimiz var. Bak gördüğünüz gibi böyle hava beyler gidiyor, pis hava. Of beyler gördüğünüz gibi cidden çok güzel burası da. Şöyle abi. Tamam şöyle. Tamam. Beyler gördüğünüz gibi ev bu kadar. Bir de şehre geçelim abi. Şu diğer kal kılıcım da cidden gördüğünüz gibi bayağı bir özellik eklendi abi. Bugün geçtik gün geçtikçe abi bayağı bir güçleniyor bu kılıç. Yani seviye gibi bir şey atlıyor. Ben de tam çözemedim ama dedelerimin kılıcı seviye gibi bir şey atlıyor. Ee, oğlum ne oldu lan? Ana adama bak. Bak. Oğlum ne oldu gözlüğüne? Efendim vallahi gözlük kırıldı da o yüzden yani. Gözlük mü kırıldı? Gözlüğüm kırıldı yani. Burada beyler polis aracımız var. Oğlum şu gözlüğünü çıkar çıkar boş ver. Burada polis aracımız var beyler, gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Aha sen de varsın burada. Ee, korumamız da var beyler gördüğünüz gibi. Aha beyler geldik zurnanın zurt dediği yere. Burada beyler gördüğünüz gibi mesela burada çalışan çalışıyor. Burada da işte kasalarımız var beyler. Gördüğünüz gibi burada da bir tane kamera var. Ürünler gelmeye başlamış da e, dükkan daha kapalı beyler. Kapalı olduğundan dolayı pek de bir şey olmuyor yani. Kapalı yani. O yüzden buraya polis koyduk da oğlum senin de mi gözlüğün kırık? Neyse bugün bugünlerde herkesin gözlüğü kırılıyor. Gördüğünüz gibi beyler Lamborghini'm harbiden çok güzel ya. Gördüğünüz gibi. Hatta ben bunu süreceğim ya. Yakında beyler e, video içerisinde ben bunu sürerim abi. Size de bir iki tur attırırım. Ee, abi e, burası polis binası galiba. Gördüğünüz gibi mavilere bulanmış. Şöyle abi. Oha polis aracı. Şöyle aha oğlum hepinizin mi gözlüğü kırıldı? Ha burada beyler adamlarımız var. Ee, hadi bakalım. Neme takalım. Burada adamımız var. Oğlum sen nereye bakıyorsun? Efendim vallahi gözlüğümü çıkardım. Yukarıdaki mahkum ses filan çıkartıyor. Neymiş Herobrine'ı görmüş. Neymiş bunu şunu filan diyor. Ney? Ses mi çıkartıyor? Oğlum sen bekle lan.
Of, demek ki biz oğlum hepinizin gözlüğüne ne oluyor lan? Vallahi bir gidelim. Oğlum burada niye polis yok? Allah Allah. Şöyle gö- beyler gördüğünüz gibi bakayım ne yapıyormuş. Yok, hackleme işleri filan. Ee, şöyle girelim bir. Ee, merhabalar merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kafanı eğmene gerek yok. Adın neydi e, dostum?
Adım Steve efendim. Yani zombilerle filan kapışıyorum yani. Buraya zar zor geldim.
Zombilerle filan kapışıp buraya zar zor mu geldin? Oğlum elindeki kılıçla üstü, üstün başın filan. Oğlum biz sana elmas zırh filan verelim. Sen burada bekle, tamam mı?
Efendim cidden hakkınız ödenmez ama Herobrine buraya geliyor. Beni de işte deli sanıp buraya attılar.
Oğlum hapishaneden çık lan. Ben kapıyı açık bırakıyorum kapıyı. Sana da biz bir ev filan yaparız, tamam mı? Ev filan e, bir ayarlarız. Zaten savaşçıyla hiçbiri tanıyor mu?
Hayır efendim, tanımıyorum.
Oğlum nasıl tanımıyorum? Biz dünyanın en ünlü savaşçılarıyız. Yani bu şehrin savaşçısıyız. Türkiye'nin savaşçısıyız. Türkiye'nin savaşçısıyız da neyse. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Ha bu arada şu kılıcım nasıl?
Efendim dedelerinizin kılıcı mı?
Oğlum nereden biliyorsun sen?
Efendim ben e, Minecraft'ı ilk çözenlerdenim de.
Sen Minecraft'ı cidden ilk mi çözdün?
Evet efendim.
Neyse e, s- e, kanka sana biz bir veririz, sen e, şimdilik burada kal, kapılar da açık kalsın, e, tamam mı? Herobrine'i sen nerede gördün öyle diyorlar aşağıda.
Herobrine'ı şu polis binasının arkasında gördüm efendim.
Ha sen niye bizi arıyordun?
Ee, size yani kime, kime sorsam Rüzgar Kral sana yardım eder, sana yardım eder deyip deyip duruyordu. Gördüğünüz gibi şehriniz cidden çok güzel.
Evet, şehrim cidden çok güzel. Kimden öğrendin burana, buranın adresini?
Efendim e, vallahi öğrendim bir şekilde. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz o zaman. Şöyle kapıyı açık bıraktım, istediğin zaman gidersin.
Tamamdır efendim, cidden çok teşekkür ederim.
Rica ederim de oğlum sen Japon musun? Niye kafanı eğiyorsun?
Saygıdan efendim, saygıdan.
Ha konseyin başkanıyım ya, öyle galiba. Konseyin başkanı ya. Oğlum sevdim lan bu Steve'i. Aa Steve miydi adı? Çünkü beyler Steve'e benziyordu. Adın Steve miydi?
Evet efendim, adım Steve.
Tamam beyler adı Steve'miş. Herobrine'i görmüş. Oğlum can düşman değil misiniz lan siz?
Evet efendim, ben de yanınıza gelebilir miyim?
Yok oğlum, sana bir zırh filan versinler, öyle şey yaparız. Ee, şöyle beyler kapı açık dursun abi. İstediği zaman gitsin, bir markete gitsin de. Yok oğlum markette de bir şey olmaz. Ee, polisler e, arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben e, o mahkum filan değil, deli filan değil arkadaşlar. Ben onu ben onun hücresini açık bıraktım. Ee, o yani Herobrine'le ilgili bize bilgi verecek. Anla- anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Bir şey anlamadım da neyse.
Oğlum bak, yukarıdaki mahkuma dokunmayın, tamam mı? Ben onun kapılarını açtım. Şöyle şuna da ben bir uğrayayım. Ee, şimdi nasıl?
Yolda yine ses yapmaya başladı da neyse.
Oğlum nasılsınız? İyi misiniz? Onu boş verin.
Ee, vallahi iyiyim. Sizin konseye ben de katılabilir miyim?
Evet tabii ki de her yardıma e, mah, mah, aman söyleyemedim, mahcuruz. Aman pardon, görüşürüz, bizim konseye sonradan katılabilirsin. Abi konuşamıyorum. Ne oldu bana? Neyse. Beyler şimdi bakalım. Burada polis aracımız var. Şöyle gördüğünüz gibi içinde ben bir tanıtayım abi. Kapıları açık beyler. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir polis aracımız var beyler. Burada da polis araçlarımız var beyler. Gördüğünüz gibi. Şöyle poliçe yazıyor. Biz bunları Amerika'dan Amerika'dan aldık. Gördüğünüz gibi cidden çok güzel, dört kişilik. Arkasına da silah filan koyabilirler. Burada da bir tane aracımız var. Bu da dört kişilik galiba. Evet, dört kişilik. Burada da bir tane aracımız var. O şu evin arkasında dedi yani. Şu şey var ya, polis binasının arkasında dedi. Akşam akşama bir gidelim. Bu bunun ne derdi neymiş? Şimdi kılıcımızı aldık. Hayır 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 hayır. Bakalım başka bir şey alalım mı? Yok beyler ya. Ben direkt şununla aldığım gibi getiririm. Neyse. Şimdi şöyle binelim beyler aracımıza. Hadi bakalım. Oh yeah, Lamborghini ile beyler çarpmayayım abi. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Allah çıkma, çıktım beyler. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle. Beyler polis araçlarını abi arkamdan yollayın.
Emredersiniz efendim.
Şöyle polis araçları beyler arkamdan gelecek abi. Herobrine'i beyler kapana sıkıştıracağız. Çek abi. Ee, ayran, ay, ayran içtik ayrı düştük beyler. Ayran içtik ayrı düştük de oğlum kafasını niye yiyor? Ananı yok artık. Oğlum bakın yürüyün gidin, vallahi yok ederim size. Ha, Herobrine. Ya Herobrine'i biz yıllar, aylar, ay, aylardır görmüyoruz. Herobrine senin işini ben bitirdim. Teslim ol. Teslim ol.
Sakin ol Rüzgar Kral. Sakin ol. Seni yok ederim. Sakin ol.
Herobrine'i beyler uzun zamandır görüyoruz. Şu anda bütün Rüzgar Kral takipçilerim şu anda şok. Şöyle ben sana niye vuramıyorum?
Tabii ki de vuramazsın. Ben Herobrine'im. İ- İlk önce hoş geldin.
Sen o de hoş geldin. Vuramıyorum ya, vuramıyorum. Yürü git şehrimden, yürü git, defol git.
Hayır ya, daha karpuz keseceğiz. Neyse.
Oğlum, oğlum bak. Bak seni var ya ben bitirdim bu arada. Şöyle. Tamam. Beyler aldım şu anda. Şöyle abi. İndir indir indir. Şöyle. Oha, Herobrine'in ine inekleri var abi. Şöyle abi şunları koy. Oğlum yürüyün gidin. Hayır. Hayır hayır hayır. Şöyle abi. Oğlum. Şöyle. Oha kaç tane Herobrine var?
Gel buraya gel. Ha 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 ha.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Şu anda beyler kafam Allah bullak. Oğlum ne oluyor? Üstüme gelmeyin sakın. Ne oluyor lan?
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Niye öldüremiyorum? Niye bana saldırmıyor bu da? Ya al, al sana, al sana. Hayır.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafam, kafam, kafam cidden çok acıyor. Yürü git beyler. Kafamla zihni, zihin oyunu abi, zihin oyunu, zihin. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Herobrine, goodbye, alayınıza bay bay. Polisler, orada Herobrine, Herobrine orada, kafam çatlıyor. O ne yaptı, kendini kopyaladı manyak herif. Bu çok kötüyüm ben galiba. Arabayı park et. Cidden kafam çok kötü, ça- ça- kafam çatlıyor. Kafam çatlıyor. Aa, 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 aa. Abi ne oldu? Kafam çatlıyordu az önce. Kafam. Of. Bakayım. Abi yok, şimdi ağrımıyor. Oğlum ben kapta bayılmadım mı? Buraya nasıl geldim? Hayda. Korumalar. Korumalar. Koruma. Oğlum şu kap açıl lan, açıl. Korumalar, siz ne yaptınız oğlum? Beni niye buraya getirdiniz? Ee, koltuğa işte, pardon işte. Oğlum ben ne diyorum?
Efendim ilk önce rica ederiz. Galiba konuşamadınız, şaşırdınız biraz, biliyoruz. Ama yani şu Lamborghini'nizi ilk önce yoldan çeker misiniz? Polis araçları falan zorlandı.
Bütün polis araçları Herobrine'ın peşine mi gitti?
Evet efendim. Allah, gözlüğüm kırık zaten.
Oğlum bütün herkes gözlük kırık mı? Tövbe estağfurullah. Oğlum bak. Şimdi şöyle bana adam gibi bir cevap verin. İlk önce gözlüğünü bütün haber ver abi telefondan. Bütün herkes gözlüğünü bir de- değiştirsin. Bakın. Ben Herobrine'i cidden gördüm. Bakın o Herobrine'e bütün birimlere haber verin. O Herobrine var ya, ben onu yok edeceğim.
Efendim sakin olun. Bütün birimler polis arkasında, polis polis binasının arkasında. Ama Herobrine yok yani, kuş olmuş uçtu. Yani bilmiyoruz da sadece şöyle bir şey, şöyle bir not bırakmışlar. Seni bulacağım yazıyor. Seni öldüreceğim yazıyor. Yani garip garip şeyler yazıyor.
Ya ne diyorsunuz oğlum siz? Şu Lamborghini, Lamborghini, hayır abi. Şu aracın içinden asla çıkmayacağım abi. Polis binasına doğru. Beyler ne diyormuş? Seni öldüreceğim, seni bilmem bir şey yapacağım diyormuş. Hayırdır oğlum, sen kimi öldürüyorsun? Sen kimi öldürüyorsun? Pışık, yağlı kaşık. Neyse. Şöyle bırakalım Lamborghini'yi. Oh beyler harbiden çok güzel de. Abi kendimi öve öve bitirdim. Steve kanka. Steve oğlum. Herobrine'ın yani düşmanı beyler Steve. Oğlum sen hala orada mısın? Steve kanka yardım et. Kanka ya, yardım et. Oğlum ben cidden çok kötü bir durumdayım.
Ne oldu? Herobrine seni galiba e, bir benzetmiş abi.
Evet kanka, Herobrine beni bir benzetti. Şu şu silahımı kullandım ve Herobrine kendinden en az iki üç tane filan spanladı abi. Onlara saldırmaya çalış çalıştım ama hiçbirini yakamadım. Yani yık yani yakamadım. Niye oluyor bu?
Ee, vallahi kanka hep, hiçbirini yakamadıysan ayva yedin. Herobrine seviye atlamış, anladın mı? Daha güçlenmiş. Hatta yani emekli olduğundan dolayı o üstte geziyor. Yoksa onun öyle yani öyle biri değil.
Emekli mi oldu Herobrine?
Evet kanka, yoksa o, o üstü giymez asla.
O üstü giymez asla. Beyler, gördüğünüz gibi kılıcım bayağı güçlü. beş altı kere vurdum, ölmedi. Yani Herobrine cidden normal bir oyuncu değil abi. Oyuncu mu onu bile bilmiyoruz. Neyse Steve, Steve kanka, sana da bir ev yaptırırız kanka. Hadi görüşürüz. Ee, Allah'a emanet.
Allah'a emanet de ben eh, şey ben Amerikanım kanka.
Sen Amerikan mısın? Tamam kanka, Amerikan ol. Adam Amerikanmış. Kanka bu arada bilgisayarım var. İstediğin gibi YouTube'a falan.